Merhaba arkadaşlar, periyot ve grafikler test bir, başlayalım birinci sorudan. Sinüs üç x artı pi bölü altı fonksiyonun periyodu. Şimdi kuralımızı yazalım. Sinüs n'inci dereceden ax artı b olsun. Eğer n'imiz tek ise periyodumuz iki pi bölü mutlak a'dır. N'imiz çift ise periyodumuz pi bölü mutlak a. Aklınızda şöyle kalsın arkadaşlar. Derecemiz yani şurası n tek ise katsayısı çift olur pi'nin. N çift ise katsayısı tek olur. Her zaman tersine olur. O yüzden şu şekilde yani anlattığım şeklinde aklınızda kalabilir. Burada derecesi bir. O zaman tek. Katsayısı çift olmalı. iki pi bölü mutlak a'dır. A dediğimiz ifade x'in katsayısıdır. E, üçün mutlağı yine üç olacağı için iki pi bölü üç gelmelidir. Geçtim ikinci soru. Fonksiyonun periyodu kaçtır? Tanjant arkadaşlarım derece ne olursa olsun periyot değişmez. Pi bölü mutlak a'dır. A dediğim ifade x'in katsayısıdır. Oradan bir bölü iki gelir. E zaten bir bölü ikinin mutlağı bir bölü iki olduğu için fark etmez. Ters çevirip çarptığım zaman da iki pi olmalıdır. Geçtim üçüncü soruma. Fonksiyonun periyodu altı pi'dir. M'nin alabileceği değerler çarpımı. Şimdi derecem ne olmuş? Çift. O zaman katsayısı tek olacak. Pi bölü mutlak a'dır. Ee, buradaki fonksiyonun periyodu. A dediğimiz ifade eksi n bölü ikidir arkadaşlarım. Şöyle yazalım. Eksi n bölü iki. Eksi ve artının mutlağı zaten art, aynı olacağı için n bölü iki şeklinde yazılır. Ee, arkadaşlar ve sonuçta neye eşitmiş? altı pi. Buranın altı pi olabilmesi için buranın ne gelmesi lazım? bir bölü altı. N bölü ikinin mutlağının bir bölü altı demek. N bölü iki ya bir bölü altı, n bölü iki ya da eksi bir bölü altı olmalı. E, sadeleştirirsem arkadaşlarım m'imiz buradan bir bölü üç gelir. Sadeleştirirsem eksi bir bölü üç. Her ikisini çarptığım zaman da eksi bir bölü dokuz cevabını elde ederim. Geçtim dördüncü soruma. A kümesi gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi olmak üzere. Şimdi her x eleman A için f için de x artı pi bölü iki eşittir fx olduğuna göre e, fonksiyon hangisi olabilir? Arkadaşlarım hemen şöyle kuralımızı yazalım. Artı eksi t eşittir fx'e. Bu x'in dışında kalana biz periyot diyoruz her zaman. O zaman burada x'in dışında kalan pi bölü iki ise periyodu ne olmalı? Pi bölü iki. Şıklarda periyodu pi bölü iki olan olabilir.
Derecem çift ise pi bölü mutlak a'dır. A'sı da birdir arkadaşlarım. Pi gelir. Pi bölü ikiyi vermedi. Kotanjantta derece önemli değildir. Her zaman pi bölü mutlak a'dır. A dediğimiz ifade bir bölü iki. Ters çevirirsem iki pi'dir gider. E, derecem tek ise iki pi bölü mutlak a'dır ikiden ve buradan pi gelir. Derecem hiç önemli değildir. Her zaman pi bölü mutlak a'dan pi gelir. Derecem tek ise iki pi bölü mutlak a'dan pi bölü iki yani E şıkkıdır. Geçtim beşinci soruma. Fx eşittir a artı b çarpı sin iki x fonksiyonun grafiği verildiğine göre a artı iki b'nin değeri. Şimdi arkadaşlarım hemen değer verelim. Mesela sıfır verdiğimde ne gelmeliymiş? bir. sıfır verelim. X yerine sıfır verdim. F sıfırın değeri bir olmalıymış. sıfır verirsem a artı b çarpı sin sıfır eşittir bir. E sin sıfır zaten sıfır olacağı için bakın a değeri bir geldi. Şimdi pi bölü dört vereyim. Şimdi pi bölü dört verdiğim zaman arkadaşım ve buradan da ne gelmeliymiş? üç. A artı b çarpı sinüs iki çarpı pi bölü dört. O da arkadaşlar neye eşit olmalıymış? üçe. Şurada yazdık. E, iki ile dört sadeleşti iki. Sin doksan birdir. Buradan da a artı b eşittir üç. A'mız bir ise B'miz de iki geldi. A yerine bir, B yerine iki koyarsam bir artı dörtten de beş cevabı elde edilmelidir. Geçtim altıncı soruma. A B C'nin alanı kaç birimdir? Şimdi arkadaşlarım e, taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Burayı bulabilmek için bakın bir bölü ikiye gitmiş. E, sonuç bir bölü iki ise hangi değerler bir bölü iki olur? İlk önce onu bulalım. Kosinüs bir bölü iki. E, bir bölü ikiyi veren bir altmış derecedir. Bir de üç yüz altmıştan çıkartırsanız arkadaşlarım bir de üç yüz derecedir. Her ikisi de mevcuttur. altmış derece pi bölü üçtür. üç yüz derecede arkadaşlarım beş pi bölü üç olur. Şimdi kosinüste ekseni yani kestiği nokta e, sıfır yapan değer doksan derecedir arkadaşlarım. Pi bölü ikidir ve aynı zamanda sıfır yapan değer iki yüz yetmiş derecedir. Burası da üç pi bölü iki gelmelidir. Sadece hani e, soruyla e, hani herhangi bir bağlantısı yok. Başka bir soruda karşınıza çıkarsa öğrenin diye yapıyorum. Şimdi arkadaşlarım bir bölü iki veren değer ne dedik? Pi bölü üç. Şu bir bölü iki veren değer beş pi bölü üç. E, beş pi bölü üçten e, pi bölü üçü çıkardığım zaman tabanı bulurum. Yani dört pi bölü üç. Şimdi şöyle yaptım. E, zaten burası bir bölü iki. E, şurayı bulmam lazım. E, pi bölü iki, üç pi bölü iki. Bakın alt taraftaki minimum değerdir. E, kosinüsün minimum değeri de ne olmalıdır? Eksi bir olmalı. Uzunluk olarak da birdir. Çünkü kosinüsün değeri artı bir ile eksi bir aralığındadır. O yüzden minimum değeri arkadaşlarım. Aynı zamanda pi bölü iki ile üç pi bölü ikiyi toplayıp ikiye bölerseniz pi gelir.
Kosinüs pi de yine eksi bir olduğunu görürsünüz. Ama uzunluk olarak artıdır. Şimdi üçgeni şöyle çizmiş olalım. Tabanımız dört pi bölü üç. bir ile bir bölü ikiyi toplarsam yükseklik üç bölü iki. Neydi? Ee, yükseklik çarpı taban çarpı bölü ikiden ve sadeleştirdiğim zaman bakın üçler gitti. Sadeleşti, ikiler de gitti. Pi cevabı elde edilmelidir. Geçtik yedinci sorumuza. Aşağıda görselde verilen dönme dolap her yirmi saniyede bir tam dönüş yapmaktadır. A noktası başlangıçta yerden yüksekliği sekiz metredir. Buna göre başlangıçtan t saniye sonra yerden yüksekliği metre cinsinden verilmiş. A çarpı B kaçtır? Şimdi arkadaşlarım yirmi saniyede bir tam devir atmış, yani üç yüz altmış derece dönmüş. E, üç yüz altmış derece neydi? iki pi'dir. E, iki pi'yi yirmiye böldüğüm zaman şöyle bir saniyedekini ne yaparım? Bulurum. Buradan da e, pi bölü kaç olmalı? on olmalı. E, burada e, sin a çarpı t dediğine göre her pi bölü onda olacağı için arkadaşlarım a'mız direkt pi bölü on gelmelidir. Şimdi başlangıçtaki yüksekliği sekiz ise f sıfır eşittir sekiz olmalıdır. Ve yerine yazdığım zaman f dediğimiz bu arada h, şöyle tekrar düzeltelim. H sıfır eşittir sekiz olmalı. Yerine koyalım arkadaşlarım. H sıfır sinüs pi bölü on çarpı sıfır artı b'dir. E, sin sıfır sıfırdır. Ve buradan da b'nin değeri sekiz elde ederiz. E, bizden pi bölü on ile sekizin çarpımı istiyor. Oradan da dört pi bölü beş elde edilir. Geçtim sekizinci soruma. dört çarpı sin x, üç artı dört çarpı sin x grafikleri verilmiş. Buna göre h kaçtır? Şimdi bakın başta sıfır var. X'e sıfır verdiğim zaman arkadaşlarım sin sıfır sıfırdır ve sıfıra gider. Demek ki şu mavi olan şöyle yazalım dört sin x'miş. Diğeri de o zaman üç artı dört çarpı sin x. Hatta sıfır verdiğim zaman sıfır. Bakın burası ne gelir? üç. Şimdi bu ifademden ilk başlayalım. Sin'in en büyük değeri birdir arkadaşlar. dört ile çarparsam maksimum değerine gelmesi lazım. dört gelmesi lazım. Aynı şekilde e, buradaki değerinde de sin'in en büyük değeri birdir. E, dört ile çarptım dört, üç ile topladığım zaman yedi olmalı. Buranın tamamının yedi olması için buraya üç kalır. Şimdi bakın şu grafik dört sin x'ti. E, sin'in en küçük değeri eksi birdir. E, dört ile çarptığım zaman şu noktam eksi dört noktasıdır. Ama uzunluk olarak da artı dörttür. E, benden h'ı istiyor. Burası yedi, burası dört. yedi artı dörtten de on bir cevabını elde ederim. Geçtim dokuzuncu soruma. M bir gerçel sayı, M çarpı tanjant x artı doksan derece. Buna göre aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. F içinde pi bölü dört. Şimdi arkadaşlarım ilk önce yerine pi bölü üç yazmaktansa x dar açıda olsa geniş açıda olsa ilk önce döndürelim.
Fx eşittir m çarpı doksanda ne yapar? İsim değiştirir. Kotanjant x'tir. doksanla topladığım için ikinci bölgede tanjantın değeri de eksidir. Önüne şöyle eksi koymuş olalım. Şimdi yerine pi bölü üç ver diyor. Pi bölü üç verdiğimiz zaman eksi iki kök üç olmalıymış. Verelim. Eksi m çarpı pi bölü üç demek yüz seksen bölü üçten altmış ver diyor. Kotanjant altmış eşittir eksi iki kök üç. Kotanjant altmış da arkadaşlarım bir bölü kök üçtür. Eksi iki kök üç. Eksiler gitti. M'imiz de buradan altı gelir. E şimdi yüz seksen bölü dörtten kırk beş derece yaz diyor. Yazalım kırk beş derece. Eksi m yani altı arkadaşlarım m'imizi yerine yazdık. Kotanjant kırk beştir. E kotanjant kırk beş birdi. Eksi altı ile çarparsam eksi altı cevabı elde edilmelidir.